Al sana zombi, al sana zombi, al sana.
Demircim ne yapıyorsun bakayım burada?
Zombi kılıcı oynuyorum.
Ya Demir, deminden beri şu suyu açmaya çalışıyorum, açamadım bir türlü. Sen açar mısın oğlum? Sen yumurta yiyorsun devamlı, benden daha güçlüsün.
Hemen açıyorum baba. Açamadım baba. Ah dişim.
Demir ne yaptın oğlum ya? Dişle açılır mı hiç? Hadi yürü hemen doktora gidiyoruz. Doktor bey, doktor bey. Demir dişiyle su pet şişeyi açmaya çalıştı. Dişine bir şey oldu galiba, sallanıyor. Bir bakar mısınız hemen?
Ne? Dişiyle şişe mi açmaya çalıştı? Hemen bakalım hemen. Demirciğim aç bakalım ağzını. Aa, böyle aa, dili dışarı. Evet aa. Oo. Demir dişin çok kötü sallanıyor. Bu dişi çekmemiz lazım.
Eyvah! Daha 6 yaşına yeni girdi. Ah Demir, ah Demir, hiç laf dinlemiyorsun sen.
Önce bir iğne yapıp ağzımızı uyuşturmamız lazım Demir'in. Demirciğim aç bakalım. Aç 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 aç. Tamam şimdi konuşma çünkü biraz ağzın uyuşabilir Demir. Bu arada ben sana göstereyim. Eğer dişlerine iyi bakmazsan böyle dişlerin hepsi dökülür. Sen çok mu şeker yiyorsun?
Evet.
Çikolata?
Evet.
Her gün yiyor musun yoksa?
Evet.
Ama dişlerin çürümeye başlamış Demir. Babası, siz bu gidişle bana daha çok gelirsiniz. Şişe açmış tamam ama dişlerin de hepsi gitmek üzere valla.
Yapmayın doktor bey, ne diyorsunuz? Bütün dişler mi gidiyor? Demir, Demir. Bundan sonra sana ne çikolata ne de şeker vereceğim. Görürsün bak sen.
Hakan Bey, Demir çikolata yiye yiye maşallah dişlerin hepsi çikolata gibi kapkara olmuş. İlk başta şu dişi çekelim bakayım. Aç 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 aç. Ah! Of Demir dişini görüyor musun? Ne kadar da köklüymüş Demir, seni neyle besliyorlar ya? Demircim şimdi sen bu dişini al, yastığının altına koy ve uyu. Diş perisi belki sana hediyeler getirir.
Doktor bey çok teşekkür ederiz her şey için. Diş perisi inşallah gelip bu gece Demir'e önce bir akıl verir. Görüşürüz doktor bey, sağ olun. Bak şimdi doktorun verdiği dişi ben bunun içine koyuyorum. Sen de bunu al yastığının altına koy. Hadi bakalım, belki sabahleyin diş perisi gelip sana hediyeler bırakmış olarak uyanabilirsin. İyi geceler oğlum.
İyi geceler babacığım.
Merhaba Demir.
Aa sen diş peri misin?
Evet Demircim, ben diş perisiyim. Ama sana biraz kızmaya geldim. Sen bu kadar çok çikolata şeker yersen sonu çok kötü olur. Çok dikkatli ol.
Tamam ben bundan sonra yemeyeceğim.
Görüşürüz o zaman. Hoşça kal.
Oo. Aa diş perisi bana oyuncak getirmiş.
Game of Demir.